Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda herkese selamlar. Güvenli mod telefonda nasıl devre dışı bırakılır göstereceğim size.
On üç kırk altı.
Şöyle gördüğünüz gibi güvenli mod yazıyor. Müşteri tabi Talkback modu olarak koymuş.
Uçak modu.
Güvenli modda çıkabilmemiz için öncelikle cihazımızı tekrar açıp kapatmamız lazım.
Kapat. Etiket. Etiket. Titreşim. Talkback kapalı.
Şu an cihazımızı yine başlatacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu an güvenli moddan çıkmış bulunmakta. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.